İçtenlikle teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde Eylül ayından itibaren konservatuvarımız biliyorsunuz yeni bir eğitim dönemine başlayacak. Bu dönem içerisinde gerek branş sayılarımızın arttırılmasına yönelik, gerekse yetenek sınavından mezun olana kadarki bütün süreçlerin tanımlı hale getirileceği yönetmelikleriyle, yönergeleriyle tam bir konservatuvar haline getireceğimiz çalışmalarımızı başlatmış bulunuyoruz. Bu süreç içerisinde tabii yönetim olarak Büyükşehir Belediyesi'ne bize görevler düştüğü gibi hocalarımıza, öğrencilerimize ve saygıdeğer velilerimize de bir takım görevler düşmekte. Çok zor günler geçiriyoruz ülke olarak belki. Bu zorlukların altında etkileyici faktörlerden biri olarak da ben insanların hayatında sanatın, estetiğin ve zarafetin az olmasını görüyorum. Bu nedenle herkese ve her şeye rağmen sanat adına insanlara güzellikler sunan bu süreçte öğrencilerimizin neleri başarabildiklerini az sonra ortak gözlemleme şansını elde edeceğiz. Bütün bu duygu ve düşüncelerle ben Büyükşehir Belediyesi adına hepinize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın keman, viola, cello, bateri, klarnet, yan flüt ve şan dersleri öğrenci, klasik kemençe, ut, kanun, tambur, ney, şan, bağlama ve kaval dersi almakta. Bale bölümünde ise çocuk resim, heykel, seramik, ebru, hat, tezhip ve Osmanlıca Türkçesi derslerini aldı. Eğitim aldı. Ayrıca Türk Halk Müziği Korosu, Türk Sanat Müziği Korosu ve Tasavvuf Müziği Korosu bulunmakta yine konservatuvarımızda. Ve elbette ki bu gece bu verilen eğitimlerin karşılığını bizler güzel bir müzik ziyafetiyle öğrencilerimize elbette ki sizlerden gelecek. O yüzden ben birazcık yorulacaksınız ama daha güçlü alkışlarınızı istiyorum sizin.
Bilmiyorum ama keman çalmayı her zaman istemişimdir. Neyse, inşallah uzun bir ömrümüz vardır. Belki biz de konservatuvara gidip başvurup öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Ezgi Başak Müftügil ve Elif Çekmen'in de yolu açık olsun dedikten sonra Batı bölümü öğrencilerinden piyano bölümü öğrencisi Diren Bahar Keskin'i dinleyeceğiz. Grieg'den Vals adlı eserle.
Bölümünde ders gördü. Onlardan elbette ki bazılarını sadece dinleyebildik ama hepsi için gerçekten yürekten bir şekilde teşekkür hak ettiklerine inanıyoruz. Alkışlarımız onlara da gitsin. Aynı zamanda gerçekten çok duygu dolu anlara götürdü. Ve şimdi Batı bölümü öğrencilerin hemen ardından
Seyreyle güzel kudreti Mevla, neler eyler senle gubar. Allah'a sığın adli teala neler eyler. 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 Meylelemezem gayrısına Hazreti Hak'tan canan cana. Meyleylemezem gayrısına Hazreti Hak'tan canan cana. Şol yüzleri dost, sözleri düşmandan usandı. Şol yüzleri dost, sözleri düşmandan usandı. Şol yüzleri dost, sözleri düşmandan usandı. Şol yüzleri dost, sözleri düşmandan.